Merhabalar, FutureOf AI and Cloud zirvesindeyiz. Murat Yılmaz'la beraberiz Turkish Airlines Teknoloji'den. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
Hemen hızlıca size sorularımla başlamak istiyorum. Veri biliyorsunuz bugün şirketlerin en değerli hazinesi. Veriyi güçlü kullanan pazarda, sahada fark yaratıyor diyebiliriz. Peki siz Turkish Airlines Teknoloji tarafından baktığınız zaman veriyi nasıl pozisyonluyorsunuz? Yapay zeka ve ileri veri analitiği teknolojilerini iş süreçlerinize nasıl dahil ediyorsunuz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Çok doğru söylediniz. Veri artık dünyada şirketlerin en önemli asetlerinden biri. Yani bunun altını birçok kez birçok kişi altını çiziyor ama aslında günümüzde veriyi ne kadar etkin kullandığınız, yönetim kararlarında ne kadar veriyi dahil ettiğiniz, iş süreçlerinize ne kadar dahil ettiğiniz önem kazanmış durumda. Yapay zeka konusunda da bildiğiniz gibi büyük bir dönüşüm var tüm dünya içerisinde. Teknoloji hızla gelişiyor. Artık yapay zeka da aslında baktığınızda gelişiyor. Sadece tahminleme yapan, analiz yapan modeller geride kaldı. Artık karar veren, aksiyon alan, optimize eden modeller öne çıkmaya başladı.
Agentic modeller.
Evet, aynen öyle. Biz de bu bakış açısıyla aslında daha erkenden bir aksiyon almıştık. 3 yıl öncesinde veri odaklı dönüşüm programı başlattık. Tüm Türk Hava Yolları bünyesinde. Tabii ki bu veriyi odağına alan, veriyle karar vermeyi şirket içerisinde yaygınlaştırmayı amaçlayan bir program. Bir teknoloji dönüşümü değil, daha çok kültürel bir dönüşüm programı aslında.
Çok katılıyorum.
Bu noktada da biz kültür deyince insan odağıyla başladık dönüşüme. Hem kendi ekibimizdeki arkadaşları hem background'a uygun olan iş birimindeki arkadaşlara eğitim planladık. İleri analitik eğitimleri, veri bilimi eğitimleri, makine öğrenmesi eğitimleri vererek onları belli bir noktaya çektik. Bununla birlikte de
BT olmayan personelden de bahsediyoruz değil mi?
evet, aynı şekilde.
Çok iyi.
Hatta onları dönüştürerek Citizen Data Science'lara dönüştürdük. Şimdi birlikte proje gerçekleştiriyoruz. Amacımız bu arkadaşların kendi başına BT'den bağımsız yapay zeka işlerini yürütebiliyor noktaya gelmesi. Yavaş yavaş da o noktada ilerlediğimizi söyleyebilirim.
Birebir iş birimleriyle atölye çalışmaları yaptık. Bu atölye çalışmalarında örnek yapay zeka projelerimizi anlattık, ilham vermek için, örnek olsun diye. Çalışmalarımızla, onlarla birlikte yaptığımız çalışmalarla fikir üretimini sağladık. Bu fikirleri de işte etki alanı, yarattığı katkı, uygulanabilirlik kriterlerine göre bir feasibility sürecinden geçirdik. Feasibility sürecinden başarıyla geçen fikirleri de önceliklendirerek projelendirdik. Bugüne kadar toplam en az 80 tane proje hayata geçirmiş durumdayız Türk Hava Yolları'nda. Havacılıkta birçok odak noktası var aslında bildiğiniz gibi. Ama bunların belli başlı olanı gelir, gelir optimizasyonu, operasyonel verimlilik, müşteri deneyimi, teknoloji daha çok hepsinde kullanıyoruz da burada daha odaklı bir şekilde kullanıyoruz.
Öne çıkıyor tabii.
Gelir optimizasyonunda her uçuşun doluluk oranı, load faktörünü hesaplıyoruz. Gelir potansiyelini hesaplıyoruz. Bu tahminlere göre gelir yönetim ekibimiz kendi fiyat politikasını belirliyor.
O kısım en çok merak ettiğimiz kısımlar. <laughs>
Bunun ötesinde biz ek hizmetler dediğimiz işte koltuk seçimi, ek bagaj, business upgrade hizmetleri içinde müşterinin geçmiş profiline bakarak, hareketlerine bakarak satın alma olasılığını hesaplıyoruz ve buna göre de kişiselleşmiş dinamik fiyatlandırma öneriyoruz.
Zaten hyper personalization en çok havacılıkta kullanılıyor aktif olarak diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki,
Yani en önce ve en sık kullanılan alan sanki havacılık.
tabii ki. Operasyonel verimlilik de, operasyon bizim havacılıkta en kompleks ve en zor alanlardan birisi. Yani yolcu olarak belki bunu fazla hissetmiyorsunuz ama arkada o kadar bir karmaşık bir dünya var ki burada yarattığınız bir iyileşme ciddi anlamda bir verimliliğe sebep oluyor. Biz de uçuş süresini tahminleme, uçağın yerde kalma süresini tahminleme, OTP dediğimiz on time performans, yani uçağın zamanında kalkış olasılığını tahminleyerek operasyon ekiplerimize planlamalarını daha etkin yapmalarını sağlıyoruz. Önden aksiyon almalarını sağlıyoruz. Bakım programlarını buna göre düzenlemelerini sağlıyoruz. Öte yandan ürünleştirdiğimiz bir çözümümüz var, yapay zeka ile geliştirdiğimiz kuyruk ataması optimizasyonu. Hani hangi hatta hangi uçağı atarsak daha verimli, yakıt anlamında daha verimli, uçuş süresi anlamında daha kısa sürede çözebiliriz Aslında karşılığını veriyoruz. Bunu cloud üzerinde çalışır hale getirdik. Şimdi diğer hava yollarıyla da görüşüyoruz. Bakalım.
Etkileyici. Yani özellikle kültürden başlamanız beni çok etkiledi. Bence de çünkü doğru nokta her şey insandan başlıyor, adaptasyon.
Evet.
Yani dijital dönüşüm, kültür, süreç, sonra teknoloji diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Aynen. Her şey insanla başlıyor. Müşteri deneyimine de gelirsek aslında insan odağıyla orada da hareket ediyoruz. Şimdi çağrı merkezine gelen aramaları arama nedenine göre sınıflandırıyoruz ve ilgili ekibe doğrudan bu çağrıları yönlendirerek aslında hem zaman kazancı sağlıyoruz müşteri açısından hem de çalışan açısından da manuel bir iş yükünü ortadan kaldırmış oluyoruz. Buna benzer olarak sosyal medyada görüyorsunuzdur birçok işte talepler oluyor, müşterilerimizden şikayetler oluyor. Bu şikayetleri analiz ediyoruz. İlgili ekiplere yönlendiriyoruz LLM desteğiyle ve bu ilgili ekipler de sosyal medyadaki bu sorunlara anında hızlı bir şekilde cevap vererek aslında bizim markamızı da yukarı çekmiş oluyoruz müşteri gözünde.
Tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir strateji. Peki 2026'da yani bayağı yol kat etmişsiniz siz bu alanda.
Evet.
Özellikle yine veri, veri analitiği, yapay zeka ve ileri analitik teknolojilerini değerlendirdiğimizde öncelikleriniz ne olacak? Nereye doğru yatırım yapacağız? Hangi projeleri göreceğiz? Nasıl iyileştirmeler sağlayacağız Türk Hava Yolları tarafından?
Şimdi biz herkes LLM çözümlerinden bahsediyor.
Tabii.
Ama bunların arkasına baktığımızda aslında daha çok kullanan çalışanın verimliliğini arttırıyor ama şirketin ana hedeflerine etkisinin kısıtlı kaldığını görüyoruz. İşte bu noktada da aslında kurtarıcı olarak Agentic AI ve MCP'ler öne çıkıyor. Çünkü LLM desteğiyle birlikte aksiyon alabildiğiniz, problemi, talebi anlayıp, değerlendirip sonrasında da ilgili aksiyonu tetiklediğiniz aslında tam anlamıyla sistemlerin artık otonom olarak çalıştığı, insan faktörünün dışarıda kaldığı bir döneme geçiyoruz ve biz de yatırımlarımızı bu yönde 2026'da planlıyoruz. Hatta ilk projemizi de hayata geçirdik. Dış müşterimize açtığımız ilk kargo domaininde ilk yapay zeka destekli, Agentic AI destekli chatbotumuzu hayata geçirdik. Hem WhatsApp kanallarında hem web üzerinde Soru sorulduğunda, bir müşteri talebi geldiğinde bunu anlayıp, değerlendirip ilgili ekibe aksiyon için, daha doğrusu ilgili işlemleri trigger ediyoruz, tetikliyoruz ve doğrudan insan faktörünü ortadan kaldırarak aksiyona dönüştürüyoruz.
Harika, elinize sağlık. Heyecanlı yeni projelerinizi bekliyoruz o zaman 2026'da.
<laughs> Evet, şimdi veriden de bahsetmek gerekiyor. Eğer elinizde çok iyi bir modeliniz olabilir ama kötü veriniz varsa başarısız olursunuz. Veriniz de iyi olabilir. Fakat bunu iş süreçlerine entegre etmediğiniz takdirde yine başarısız olursunuz. Bugün biraz önce sunumlarda %88 oranında yapay zeka çözümlerinin başarısız olduğundan bahsedildi. Ana sebep bu. Biz de 2026'da her şeyin temeli olan veriden başlıyoruz. Şu an bir işte Lakehouse modeli üzerinde çalışıyoruz. Modern teknolojilere geçireceğiz tüm yapay veri platformlarımızı. Ardından bunun üzerinde de artık yeni işte data warehouse'larımızı, yeni data lakehouse'larımızı kurup hem iş birimlerimize hem de yapay zeka çözümlerinin önünü açmak için hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Çok önemsiyorum. İş modelinden, iş süreçlerinden, müşteri ihtiyaçlarından yola çıkarak altyapımızı buna göre yeniliyoruz ve bu sayede de başarılı oluyoruz diyorsunuz.
Evet. Firmaların bir de gözden kaçırdığı, ikinci plana ittiği bir konu var. Aslında biz bu konunun üzerinde de çalışıyoruz. Responsible AI, sorumlu yapay zeka ve yapay zekanın yönetişimi, governance konusu. Bu aslında sizin yapay zeka konusunda ne kadar olgun olduğunuzu gösteren bir durum. Biz 2026'da bu 2025'te başladık çalışmalar, 2026 yılında da hayata geçireceğiz. Biliyorsunuz yapay zeka çözümlerinin de aslında ölçülebilir olması, denetlenebilir olması, şeffaflığı ve etik süreçlere uyması, çok güzel söylediniz.
Etik süreçlere uyması.
Bunlar önem kazandı ve bunları da sizin denetliyor olabilmeniz gerekiyor yönetişim anlamında. Biz de bu işi yapay zeka ile yapacağız yine. Bu konuda evet, aynen.
Yapay zekayı yapay zekayı denetlettireceğiz diyorsunuz.
Hatta aksi durumlara denk geldiğimizde ilgili kullanıcıyı da kırmadan eğitim atamasını yine agentic platform üzerinde yapıyoruz. Bu eğitimi de hem içeriğini yapay zeka ile hem de videosunu yapay zeka ile çektik. Artık ekipteki bazı arkadaşlar sinema sektöründe yönetmenlik dahi yapabilecek <laughs> noktaya geldiler, onu söyleyebilirim. İşte teknoloji kısa zamanda insanları bu noktaya getiriyor.
Çok güzel bir konuya değindiniz ya, yurt dışında da biliyorsunuz Chief Responsible AI Officer'lar atanmaya başlandı.
Tabii, tabii. Artık evet.
Gerçekten her anlamda yatırım yaptığınız, her anlamda planlama yaptığınız holistik 360 derece ve başarılı bir program yönettiğinizi algılıyorum ben ifadelerinizden.
Evet. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum. 2026'da da başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.